Söz verdiğim gibi araç videoları gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Sağ sinyal, sol sinyal. Daha önce fardan dolayı büyük bir ceza yemiştik. Onun da videosu var kanalımda. Far lambasını nasıl değiştirmiştik. Bugün de sol sinyal. Aslında ikisini de değiştireceğim. Bu tarz değişimlerde ikisini de değiştirmenizi tavsiye ediyorum. Zira farlarda da aynısını yapmıştık. İkisini de değiştirdik. Şimdi sol sinyal bozuk. Ben iki tane sinyal lambası aldım. İkisini de değiştirelim. Muhtemelen bu bozulduğuna göre birkaç gün sonra da trafikteyken öbürü bozulur. Polise denk geliriz. Paranın yok zamanında bize yazar tekrardan. Her neyse, şimdi bu sinyal lambasını nasıl değiştireceğiz? Hep birlikte izleyelim ve görelim. Buna benzer videolar izlemek istiyorsanız kanalımızı takip edebilirsiniz diyorum. Hemen işe geçiyorum. Şuradan kilitleyebilirsiniz de daha rahat çıkacaktır. Şöyle hızlı bir şekilde bunu buradan söküp alıyoruz arkadaşlar. İkinci bölüme geçiyoruz. Rahat çalışmak istiyorsanız buradaki soketi çıkarmanızı tavsiye ediyorum. Arka kısmında şöyle bir tırnak var. Onu bastırıp soketi çıkarıp bu durumda daha rahat olacaktır. 1, 2, 3 adet tırnak var. Buradaki bu tırnakları şöyle elimizle geriye bastırıyoruz. Bir de arkada var. Üçgen şeklinde geri bastırıp yukarı doğru çekiyoruz. Burada biraz dikkat ediyoruz. Tırnakları kırdığınız zaman sıkıntı olacaktır. Gördüğünüz gibi geldi, çıktı arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz gibi iki adet ampul var. Bunlardan birisi fren lambası, diğeri sinyal lambası. Şu kırmızı olanı değiştireceğiz. Aynısını diğer tarafta da yapacağım. Onu videoya yansıtmak istemiyorum. Çünkü burada yaptığımız işin aynısını yapacağız arkadaşlar. Patlak ampulümüzü sola doğru çevirip çıkarıyoruz. Yenisini takmak için de şuralarda kanallar var. Ampul üzerindeki şu çıkıntıları kanallara denk getirip bastırıp sağa doğru büküyoruz. Takıldı. Şöyle çektiğimiz zaman çıkmaması lazım. Soketimizi yerine takalım. Bastırdığımız zaman oturuyor zaten. Bu şekilde söktüğümüz yere denk getirip şöyle bir kere bastırmamız yeterli oluyor. Aynen tık diye ses geliyor. Şuralarda içeri doğru bastırırsanız da daha iyi olacaktır. Yerine takarken de şurada bir adet pim var. Bir adet pim de hemen arka kısımda var. Bunları buradaki deliklere denk getirip hafiften bastırdığımız zaman farımız kendiliğinden yerine oturacaktır. Bu şekilde. Vidalarımızı sıkmadan önce sinyal lambamızı bir çalıştıralım. Çalıştı.
Diğer tarafı da değiştirdik. İki sinyal lambamız da çalışır hale geldi arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde bu araç üzerinde olası arızaları sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Özellikle ekonomik şartlarımız düzelirse, kendime ait bir araç alabilirsem, bildiğiniz gibi bu araç benim değil, çocukların arabası. Fazla da mıncıklamıyorum bu arabayı. Kendime ait bir araba tedarik edebilirsem, ilerleyen dönemlerde şöyle eski bir araba alabilirsek muhtemelen 2-3 günde bir bozulacaktır ve sizlere içerikler gelmeye devam edecektir. İşte o içerikleri, geçmişte çektiğimiz içerikleri izlemek istiyorsanız kanalımızı takip etmeniz yeterli olacaktır diyorum. Hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.